Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanımızın binasının açılış törenindeyiz. Sonuçta biz parti içerisinde bir mücadele verdik ve şu anda da burada bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti binası var. Buranın alınmasından bu noktaya gelene kadar katkı veren tüm partilerimize, tüm dostlarımıza ayrı ayrı nezdinizde çok teşekkür ediyorum. dokuz Şubat'taki kongremizde bir çoban ateşi yakacağımızı sizlerle paylaştım. O kongre kürsüsünden Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi binası olması için bir çoban ateşini yakacağımı söyledim. Onu yaktık ve sizlerin de katkısıyla sonuçta bugün partimizin kendi tapulu binası oldu. Sizlere bir söz daha vermiştim, onu da biliyorsunuz. Dedim ki bu binadan iktidar çıkacak.
Türkiye maalesef daha geriye doğru gidiyor. Ekmek fiyatının üç liraya dört liraya doğru gideceğini fırıncılar kendileri söylüyor. Dönüp bakıyoruz. Çalışanların maaşında bir artış var mı? Çalışanların gelirinde bir artış var mı? Asgari ücretle çalışanlar nasıl geçinsin? Esnaf satmış olduğu malın yerine yeni malı aynı fiyattan koyamayacağını bile bile nasıl bu ülkede hayatını devam ettirsin? Bunların hiçbirinin cevabı yok. Önümüz kış. Doğalgaz fiyatları yükseliyor. Benzin fiyatları her gün yükseliyor. Kömür fiyatları da yükselmiş durumda. Elektriğe de zam geliyor. Dolayısıyla vatandaşımız bu kış nasıl geçinecek, bu kış nasıl ısınacak belli değil. Şimdiden diyoruz ki gelin bir kara kış fonu kurun. Biz elimizden gelen desteği vermeye hazırız. Yeter ki vatandaşımız bu kışı rahat bir şekilde geçirsin. Türkiye'nin seçime gitmesi gerektiğini söyledik. İktidarı da zorlamak için dört Aralık'ta Mersin'de miting yapacağız. İktidara bir an önce o sandığı buraya getir, vatandaşın önüne getir demek için miting yapacağız. Ama görünen o ki iktidar, valilik bizim yapacağımız mitingden rahatsız olmuşlar. İki ay önce Tayyip Erdoğan'a vermiş oldukları binayı, Tayyip Erdoğan'a vermiş oldukları alanı, miting alanını Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanı olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermekten imtina ediyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı değil mi Tayyip Erdoğan? Bir parti genel başkanına siz Mersin Cumhuriyet Meydanı'nı veriyor iseniz, Türkiye'nin kurucu partisi, Atatürk'ün partisi, geleceğin iktidarının partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına da aynı meydanı vermeniz lazım. Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı önümüzdeki seçimlerde iktidar olacak. Parlamento çoğunluğunu sağlayacak ve Millet İttifakı'nın belirlediği Cumhurbaşkanı adayı bu ülkenin yeni Cumhurbaşkanı olacak. Ve bu ülkeyi güçlendirilmiş parlamenter sistemle tanıştıracak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın politikalarıyla tanıştıracak. Vatandaşımızın açlıktan, yoksulluktan sıkıntı çekmesini engelleyecek bir düzen kuracak. Kimseyi üzmeden, bütün vatandaşlarımızı kucaklayarak o sandığı vatandaşın önüne getireceğiz ve o sandıklar ilk seçimde Millet İttifakı'ndan gelecek olan oylarla beraber patlayacak arkadaşlar.